Olacağım. Onun yüzünden kaybettik. Akşat onun yüzünden bana kızdı. Nasıl hile karıştırdı ki?
Onun saf olduğunu söylemişti. Gördün mü bak, seni hile yaparken yakaladı. Nesi saf bunun? Dinle bak. Ondan uzak durman şart, anladın mı beni?
Sebepsiz yere endişeleniyorsun. Bir şeyi fark ettin mi sen? Kimse ona güvenmiyor. Oyuna hile karıştırdığımı bilse bile ona kim inanır ki? Hiçbir şey için endişelenmemize gerek yok. Bize yardım edecek kendi uğurumuz var. Ve şimdi herkes mola vermekle meşgul olduğuna göre bir sonraki tur için kartlarımız doğru yere konmuş olacak. O zaman Akşat Cindal'ın yetenekleri hiçbir işe yaramayacak. Eşinin şansı da öyle. Biz kazanacağız. <laughs>
Dinle dur. Ben şey bekle. Endişe etmemen gerektiğini düşünüyorum ben. Kazanmak ve kaybetmek oyunun bir parçasıdır, öyle değil mi? Hem bunu benden daha iyi kim bilebilir? Sana bir şey söylemek istiyorum. Lütfen Bay ve Bayan Dutta'ya güvenme. Ne olduğunu bilmiyorum ama ikisi de bir şeylerin peşinde, bunu biliyorum. Oyuna hile karıştırdılar. Ve lütfen endişe etme. Her şeyi halledeceğiz. Merak etme. Düzelteceğiz.
Sessiz ol. Durmadan konuşuyorsun. Bu oyunu senden daha iyi biliyorum.
Tamam ama...
Eğer biri hile yaparsa bunu anlarım. Tek şartım maskaralığı bırakıp oyuna odaklanmama izin vermen. Bir şey daha var. Birlikte oynamayacağız. Ben yalnız oynayacağım. Masada sessizce oturacaksın. Başka hiçbir şey yapmayacaksın.
Ama ben sana yardım ediyorum.
Tek bir kelime daha etme.
Hepinize merhaba. Mutlu bir Diwali dilerim.
Size de.
Anne, baba, Çutkicim.
Aa, yavaş ol lütfen.
Baba. Baba biliyor musun? Siz gelince Diwali'm özel bir hale geldi. Çutki seni ne kadar özlediğimi biliyor olman lazım.
Merhaba anne.
Çutki, ben şey...
Merhaba.
Tanrı sizi korusun.
Hepinize mutlu bir Diwali dilerim.
Teşekkür ederim size de.
Size de.
Bu evde kimse seni rahatsız etmeyecek. Eğer biri buna cüret ederse o kişiye bunu ödetirim.
Bu Akşat Cindal'ın sana sözüdür.
Kuşalya, hadi yanıma otur.
<laughs> Tabii.
Hayır babaanne. Cindalların Diwali özel kart oyunları için bize katılmasını isterim. Daha önce böyle bir kart oyununa şahit olmamıştım. Buyurun.
Baba, buraya on dakika önce gelmen lazımdı.
Peki.
Oyun tüm hızıyla devam ediyordu ve biz kazanmak üzereydik. Masada konuşmamı istememiştin ama bence babamla özel olarak konuşabilirim, öyle değil mi? Baba, ben çok eğlendim.
Guddan, canım, hadi gidelim. Revati, hadi sen de bize katıl.
Hadi gelin.
Aslında biz...
Bu hiç sorun değil, anlayabiliyorum. Benim kızım biraz saftır. Biri ona hiçbir işe yaramadığını söylerse, o kişinin yanlış olduğunu kanıtlamak için daima hatalar yapar. Suçlanacak biri varsa eğer, o da benim. Gomati öldükten sonra onu olması gerekenden fazla şımarttım.
Lütfen böyle söyleme. Eğer çocuğunu sevmek suç olsaydı, o zaman her baba günahkar olurdu. Sabrınıza şapka çıkarıyorum. Çocuklarınızı büyük bir şefkatle büyütmüşsünüz siz.
Hoş geldin Kuşalya. Sen de bizim ailemizin bir parçasısın. Otur. Bizimle kart oyna. Hadi.
Hadi ama Durga abla, konuşmadan önce düşün. Kağıt oynayacak kadar çok parası yoktur değil mi? Haksız mıyım?
Hadi ama Lakshmi, baksana. O nasıl oyun oynayacağını bilir zaten. Bu şekilde kendi kızını bizim kayınvalidemiz yaptı. Paraya gelince de Durga ablacığım ona biraz borç veririz. Aa, hoşumuza gitse de gitmese de o bizim akrabamız sonuçta, öyle değil mi?
<laughs> Otur otur bizimle oyna.
Oyna bakalım.
Üçünüz artık dalga geçmeyi bitirdiyseniz oyuna odaklanabilir miyiz? Ben gevezelik ederek vakit kaybetmeyi hiç sevmem. Özellikle de para Para söz konusu olduğunda. Söyleyin bakalım, kim benim rakibim olmak ister? Evet, ne dersin Durga? Peki ya sen Lakshmi? Ya da Sarasvati? Hadi oynayalım, eğlenceli olacak.
Durga, bu işte bir bit yeniği var. Bu fakirler bu kadar parayı nereden buldular anlamıyorum doğrusu. Aa, annem!
İşte anne. Aa, yani aslında kayınvalidenin annesi. Hoş geldin. Hadi, hadi. Merhaba. Bu arada herkesi hayretler içinde bıraktın ha? Para sıkıntısı mı çekiyorsun? Sana biraz daha vereyim. Hı?
Aa, evet, bu bir kart oyunu. Kendimi övmek istemiyorum ama hepiniz benim akrabalarımsınız. Sizi uyarmak benim asli görevim. Aksi takdirde insanlar benim kızımın kayınvalidesinin elini boş bıraktığımı söyleyecek. Söyleyin bakalım ilk kim oynayacak kızlar? İlk kim benim karşıma çıkacak? Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.